Bütün takipçi dostlarıma merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomun konusu Finlandiya'ya gelmek isteyenler ile ilgili olacak. Finlandiya'ya gelmek artık zorlaştırılıyor. Finlandiya parlamentosu bugün yeni bir kanun teklifini görüşüyor. Bu kanun teklifinin insan hakları sözleşmelerine aykırı olduğu iddia ediliyor. Birçok parti tarafından bu kanun teklifini savunan partiler var ve bu teklif parlamentoda bugün görüşülmeye başlandı. İşin özü arkadaşlar, mülteci olarak gelenlerin, özellikle Finlandiya'nın doğu sınırı üzerinden gelenlerin, Finlandiya'nın doğu sınırını bilmeyenlere küçük bir bilgi vermek isterim. Doğu sınırı olduğu gibi Rusya sınırıdır. Çok uzun bir sınırı vardır. Finlandiya'nın Rusya ile beraber tahmin ediyorum 1345 kilometre uzunluğunda olduğunu tahmin ediyorum. Haritaya bakarsanız, haritaya şöyle Türkiye haritasına dikine koyun. Olduğu gibi sağ tarafı, yani Türkiye'nin güneyi Akdeniz'de dahil olmak üzere kara sınırına sahip olarak düşünebilirsiniz Finlandiya'yı. Yani Finlandiya yukarıdan aşağı uzun bir ülkedir. Hepiniz de biliyorsunuz bu savaşların faturaları insanlara, halklara, mültecilere ya da fakirlere kesiliyor. Gene öyle bir savaş yaşıyoruz. Öyle bir fatura kesildiğini görüyoruz dersek gerçekten abartmış olmayız. Finlandiya neden doğu sınırından gelen mültecileri engel olmaya çalışıyor? İnsan hakları sözleşmelerini ihlal etmeden bunu yapmaya çalışıyor. Sebebi ise Rusya ile Batı'nın arasındaki savaş. Bu savaş Ukrayna'da görülüyor, Suriye'de görülüyor, Afrika'da görülüyor, hatta Pasifik'te görülüyor. Kuzey Kore aracılığıyla, Çin aracılığıyla, Japonya aracılığıyla bütün cephelerde, hatta ve hatta Küba'da dahi bu cepheler açılmış durumda. Öyle ya da böyle bir şekilde, hatta bilgisayar korsanlığı da buna dahil edebiliriz. Ülkeler birbirlerinin kuruluşlarını sabote etmeye çalışıyorlar, saldırıyorlar. Bu savaş bildiğimiz eski savaşlara benzemiyor. Her sektörde, her türlü ortamlarda bu savaşı veriyorlar ve Rusya'da kendi müttefiklerini yaratmaya çalışıyor. Çin olsun, Kuzey Kore olsun, bunun gibi ülkelerle müttefiklik anlaşmaları yapıyor. Kuzey Kore ile yaptığını biliyoruz. Çin'le de yaptığı tahmin ediliyor. Zaten bu da yavaş yavaş meydana çıktı. Örnek vermek gerekirse Çin şimdi Beyaz Rusya askerleriyle Beyaz Rusya'da bir tatbikat yapacağını okudum. Gerçekten Doğu ile Batı'yı tam ortadan ayırmaya çalışıyor bu şeytan akıllı olan şeytani varlıklar. Gerçekten şeytani varlıklar, hiçbirinde savunmuyorum ama kendi menfaatleri için hiç kimseyi düşünmeyen, hatta dünyayı yok edecek o kadar gözü dönmüş her iki tarafta bu şekilde diye düşünüyorum. Özellikle Batı tarafı daha fazla kışkırttığı için belki doğrusunu yapıyor, onu da bilemeyeceğim ama görüyorsunuz Biden iktidara geldiğinden beri karşısındaki kişiyi, Putin'i katillikle suçladı. Herkes durduk yerden ne oluyor falan dedi ama savaşlar zaten arka planda devam ediyormuş. Bu da açığa çıkarmış oldu. Şimdi de açık açık Ukrayna'ya destek veriyorlar. Ukrayna dediğin ufacık bir ülke, eti nedir, butu nedir? Hem Ukrayna'yı borçlandırıyorlar, kendilerine köle yapıyorlar, hem de Rusya'yı zayıflatmaya çalışıyorlar. Olay bundan ibaret diye ben düşünüyorum. Elbette Batı'nın söylediği insan hakları, eşitlik, bunların hepsine katılıyoruz ama Batı bunları bizim için söylemiyor. Kendileri için, kendinden olanlar için söylüyor. Hatta kendinden olanları dahi sınıflandırılıyor. Yani A sınıfı halk, B sınıfı halk veya birinci sınıf, ikinci sınıf halk, üçüncü sınıf halk diyerekten ben gizliden sınıflandırdığını ben düşünmekteyim. Çünkü icraatlarından onu görüyoruz. O fikri ediniyoruz. Ben öyle ediniyorum en azından. Bakın Hristiyan dahi tam Hristiyanla Latin Amerikalı Hristiyan arasında dahi farklar vardır. Bunun gibi örnekleri sizler de bulabilirsiniz veya görebilirsiniz. Anlatmak istediğim, Batı'nın standartları kendine çalışıyor. Başkasına söylüyor ama başkasına söylediği kendisine uygulanan insan hakları değil. Bunu çok iyi bizim bilmemiz lazım. Gerçekten kendisine uyguladığı, kendi tarafına uyguladığı insan hakları olsun, demokrasi olsun, bunlar çok güzel şeyler ama sizden o demokrasiyi isterken veya insan haklarını, eşitliği, özgürlüğü isterken aynı standartlarda istemediğini artık Irak'ta da gördük. Bakın demokrasi götürdüler. Demokrasi mi götürdüler, başka bir şey mi götürdüler? Görüyorsunuz. Suriye'de görüyoruz, İsrail'de görüyoruz, Filistin'de yaptıklarını görüyoruz, Afganistan'da yaptıklarını görüyoruz. Artık inanmıyoruz. Eğer içimizde, aramızda inananlar varsa ben onlara şey diyemeyeceğim. Çok saftırlar, çok saflar. Böyle güzel sözlere çabuk inanıyorlar derim. Biz de inandık zamanında ama bunun böyle olmadığı meydana çıktı. Ben böyle söylerken Rusya'yı da savunmuyorum, Çin'i de savunmuyorum. Onlar daha tehlikeli. Doğu kültürünü daha, yani Doğu kültürü derken kendimizi katmıyorum. Uzak Doğu kültüründen bahsediyorum. Çin gibi olsun, Kuzey Kore gibi olsun veya Japonya gibi kültürler bizler için çok tehlikeli, bizlere uymayan kültür bunlar. Bunlar Hindistan da buna dahil. Bunlar aynı Hindistan'da <laughs> yapılan kast sisteminin farklı versiyonlarıdır diye düşünüyorum. Kölelik sistemidir yani. Biz Türk halkı olarak köle olmaya alışık değiliz. Çok fazla aşırı kurallarla yaşamaya alışık bir halk, bir ulus değiliz. Şimdiki kendi koyduğumuz kurallara dahi bizler uymuyoruz. Hepiniz de bunu gözlemliyorsunuz. Eğer bizi Çin gibi veya Japonya gibi veya Kuzey Kore gibi veya Güney Kore gibi, yani Uzak Doğu kültüründen bahsetmekteyim arkadaşlar. Bize bunlar çok tehlikeli, çok zararlı kültürler. Bu kültür eğer dünyaya hakim olursa bizler gerçekten bugünleri ararız. Onu demeye çalışıyorum. Elbette bunu söylerken de Batı'yı sıkı sıkı tutunalım da demiyorum. İkisi de tu kaka, birisi birinden daha fazla kaka, daha kötü yani. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık durumundayız. Bunun için bizler Türk ulusu olarak kendi adaletli anlayışımıza geri dönmeliyiz. Bizler zaten bunları da bırakamayız. Bırakır gibi yapsak dahi bizim genlerimizde Batı'nın o kodladığı, Batı'nın kodları da yok, Uzak Doğu'nun kodları da yok. Bizim kodlarımız onlardan, bütün dünyadan çok farklı. En adaletli kodlara sahip bir ulus, bir milletiz. Ama bunu bildiklerini biliyoruz. Hepimiz de biliyoruz. Unutturmaya çalıştılar, çalışıyorlar. Hala da algılarla bunu devam ettiriyorlar. Bizim aramıza nifak sokarak, Türklüğümüzü unutturarak. Bunu Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da gördük, görüyorsunuz. Fransa'nın futbolcusu o Mbappe basın toplantısında sadece politika konuştu. Turnuvada politika konuştu ve bize dediler ki bozkurt işaretimizle siz futbola, spora politika karıştırıyorsunuz. Görüyorsunuz, kendinden olunca sesleri çıkmıyor ama sen yaparsan o zaman kurallar hemen önüne konuyor ve bu işaret de zaten dedikleri anlamda bir işaret olmadığını bizler de dünyaya anlatmaya çalıştık. Anlatamadık. Karşınızda anlamak istemeyen biri olunca siz istediğiniz kadar ikna etmeye çalışın onu. Zaten ön yargılıdır. O kararını vermiştir. Onu ikna etmeniz mümkün değil. Ama biraz da suç bizde var. Birazcık da biz iğneyi kendimize batırıp çuvaldızı başkalarına batırmamız daha doğru olur. Bunu ne diye söylüyorum? Çünkü biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin tekeline vermişiz ulusal sembollerimizi. Onunla kısıtlamışız. Biz sahip çıkmayınca onlar sahip çıkmaya çalışmış.
Bu defa onların sembolü, onların simgesi haline gelmiş. Bakın ne kadar yanlış şeyleri yanlış şeylerle karıştırıyoruz. Bir iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama gerçekten yanlış düğmelemeye başlayınca bu gömleği her şey yanlış oluyor, her şey yanlış gidiyor. Doğru şeylerde birleşemiyoruz. Ortak şeylerde birleşemiyoruz. Milliyetçiyim diye yıllardır politika yapan politikacılar, politik partiler hiçbirisi bu temel değerleri dahi öneri şeklinde Büyük Millet Meclisi'ne sunmamışlar. Kendileri sahiplenmişler. Kendileri sahiplenince de bakın böyle oluyor. Bunlar gerçekten küçük şeyleri belki küçük görüyoruz, önemsiz görüyoruz. Bunlar bize mal edilmiş diyoruz ama meğerse o mal edilen küçük bir parti oluyor. Onunla kısıtlamış oluyoruz. Temel ulusal kültürümüze, değerlerimize bomba koymaya çalıştıklarını hepimiz şimdi gördük. Artık bu ortak sembollerimize, ortak kültürümüze hep beraber sağı solu ortası, aşağısı yukarısı bütün partiler sahip çıkmalıdırlar. Sonra ideoloji gelir. Bunlar zaten ideolojinin çok fazla bir anlamı kalmadı. Sizler halkımıza en iyi nasıl hizmet edebilirsiniz? Halkımız ideoloji peşinde değil. Bakın ideoloji ile Cumhuriyet Halk Partisi oy alabileceğini zannetti yıllardır. Şimdi sadece onun yetmediğini anladı. Ortak değerlerimizin etrafında artık birleşelim, toplanalım. Atatürk'ü kendilerine mal ettiler. Ülkeyi biz kurduk dediler, kendilerine mal ettiler. Hep bunlar gömleği bizim düğmelerini yanlış iliklememizle başladı. Bunları biz sorgulayalım. Sorgulamak demek kötü niyetli değildir. Bu yanlışlardan kurtulmanın bir adımıdır. Sorgulayalım, eleştirelim, böyle yapmasaydık yanlış yapmışız diyebilelim ama diyemiyoruz maalesef. Sen desen, sen hazır olsan dahi, bir parti hazır olsa dahi öbür parti hazır değil. O yönüyle o taraftan yükleniyor sizi ve hiç kimse de buna cesaret edemiyor. Birlik olmamız lazım bu konularda. Nasıl parlamentoda konuşacağımızın, nasıl işbirliği yapabileceğimizin, hangi konularda işbirliği yapabileceğimizin temel konular etrafında bizim birbirimize çok fazla yıpratmamamız gerektiğini anlamamız lazım. Aynı demin dediğim gibi bozkurt işaretini sadece bir partiyle kısıtlamamak lazım, sıkıştırmamak lazım. Bunları gerçekten diğer parti sahiplendi diyerek de yapmamamız lazım. Ama yapıyoruz. Bu hatalardan bizlerin dönmesi lazım. Mülteci konusu Rusya'da hepiniz de biliyorsunuz bize karşı kullandığı Suriye'de mültecileri, oranın halkını bizim ülkemize sürdüler. Bu şekilde yıpratıyorlar. Savaşlar böyle yapıldığını, senelerdir, yüzyıllardır böyle yapıldığını elbette orada burada okuyorduk ama birebir yaşadık, yaşar hale geldik. Aynı şekilde Rusya'da Finlandiya'ya karşı bu silahı kullanıyor, mültecileri gönderiyor ve Finlandiya'yı sıkıştırmaya çalışıyor. Finlandiya'da NATO'ya girdikten sonra oluyor elbette bu olaylar. NATO'ya girdikten sonra, daha önce Avrupa Birliği'ne girmişti. Rusya buna ses çıkarmadı ama NATO'ya girmesi son damla oldu. Bu defa oraya da Finlandiya sınırına da o açık kapılardan yararlanarak mültecileri yığıyor veya taksit taksit gönderiyor, onu bilemeyeceğim. Bunu önlemek için Finlandiya bakın şimdilik bütün Doğu Rusya sınırlarını kapadı. Kapadı ama bu defa asıl gitmesi gelmesi gereken kişiler de gidemez hale gelince, çünkü Finlandiya'da da akrabaları olanlar var veya Finlandiya'da akrabası olup da Rusya'ya gitmek zorunda olanlar var. Bunlar bir şekilde onlar da gidemez oldu. Bazı gerçekten zorunlu ticaretler de yapılamaz hale gelince bunlar Finlandiya'ya zarar vermeye başladı. Bunun farkındalar. Bir zararı önleyeyim derken daha fazla zarar görmeye başladıklarının farkındalar. Bunun faturası mültecilere kesiliyor. Şimdi o doğu sınırından girmeye çalışan mültecileri geri döndürmeye çalışıyorlar. Asıl yardıma ihtiyaçları alalım, ülkemize alalım, mülteci olarak kabul edelim diyorlar ama bu defa oradaki sınırdaki görevliler, sınır güvenlik ekiplerine de bu sorumluluğu fatura ediyorlar. Bu sorumluluğu onların üzerine atıyorlar. Onları zor durumda bırakıyorlar. Bu sınırdaki kişiler, görevliler kimin gerçekten yardıma ihtiyaç olduğunu nasıl belirleyecekler? Çünkü kişi oraya kadar gelmiş, belki ölüm tehlikesi altında. Gerçekten sığınmacı, bunları geri döndürürse, bunlar da gerçekten dönmek zorunda kalıp da canını, malını veya aile fertlerini kaybederse bunun faturası kime kesilecek, bunun sorumluluğu kimde olacak diye ben sormadan edemiyorum. Elbette Finlandiya'da da bu soruları soruyorlar. Sonuçta fatura yardıma ihtiyaç olan mültecilere, gerçek mültecilere kesilecek gibi görünüyor. Finlandiya'da biliyorsunuz aşırı sağcı partiler de güçleniyor parti. Bir parti var, o güçleniyor. O da hükümete ve bu kanunları, bu kanun tekliflerini bunları yapıyor. Çok iyi çalışmışlar derslerine. İnsan hakları veya uluslararası sözleşmeleri iyi takip, iyi incelemişler, iyi araştırmışlar. Bunları ihlal etmeden Finlandiya'ya mültecilerin veya yabancıların, göçmenlerin gelmesine engel olmaya çalışıyorlar. Fatura gene videomun başında söylediğim gibi savaş durumlarında, böyle savaş durumlarında fakire kesilir, hep zayıfa kesilir. Bedelleri bunlar öder, zenginler daha da zengin olur. Bir sonraki videomda görüşelim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum sizlere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.